Bir şey kaldı gecelerden birinde, senden. Öncesinde bilinmemiş bir şey. Silinmez bir ses gibi giden, kelimelerden büyük, kelimelerin içinde. Bir şey kaldı senden, yaşamaların arasında kaçamaklı. Veriliş rengi başka, alınış rengi başka. Söylemeye vakit kalmadan dudakların altına bırakılmış bir şey. Karanlıkların tam ortasında bir kırmızı nokta. Gözlerce pırıl pırıl, ellerce saklı. Bir şey kaldı bir denizin kıyısında senden, bakışlarla yüklü, söylemelerle sessiz. Seninle dolu, seninle sensiz bir şey. Arandıkça bulunmamış yıllar yılı, bulundukça aramaklı.